Herkese merhaba. Haftalık bültene hoş geldiniz. Büyük hafta tişört çekilişi. Arkamda gördüğünüz tişört çekilişi var. Çekilişi sona sakladım. Heyecan olsun diye. Burada elimde gördüğünüz kağıtlar var. Diyeceksiniz bu kağıtlar ne? Şu an 150 kişiyi geçti sanırım beğenen sayısı. Saatlerimiz 6'ya yaklaşıyor. 6'dan sonra ben bu kağıtlara birer birer isimlerinizi yazmaya başlayacağım. Aslında programı var bunun. Çekiliş yapmak için program var. Onu neden kullanmıyorsunuz derseniz ne bileyim geri kafalıyım herhalde. Değil tabii ki, alakası yok. Hile hurda olmasın diye. Bunlarla yapmayı düşündüm. Hepiniz adınızı buraya tek tek yazacağım. Zaten yazdıktan sonra göstereceğim. Sonra yok vay efendim torpil geçtin arkadaşlarına. Yok başkası sana para yedirdi. Aman şu sana demeyin diye böyle bir yönteme başvurdum. Nerede çekeceğim ben bunları? Nerede? Torbamda gideceğim. Tansaş torbasında çekeceğim. İki gözlü torbaymış da bilmem. Aman çok uzattım. Hile hurda yok. Onu demeye getiriyorum. Kendime yardımcı tuttum. Param anca buna yetti. 2 lira. Size yardımcı tutacağım demiştim. Her şeyi unutuyorum demiştim. Alın size yardımcım. Hemen buradan başlıyorum. Konu başlıklarına başlıyorum. Abone sayısı, abone destekleriniz için ben hepinize baştan teşekkür ediyorum. 1600'ü geçtik. 1600, kaçta olduğumuzu bilmiyorum. 1610'u geçtik hatta. Bu hafta çok iyi gidiyor abone sayısı. Bana devamlı yazıyorsunuz. Abi ileride bizi unutmazsın diye. Ben sizi niye unutayım? Manyak mıyım? Sapık mıyım? Problemli miyim? Neden unutayım ben sizi? Siz benim ilk abonelerimsiniz. Sizi... Yok bir şey söylemem. Sevgi sözleri yasak bundan sonra size. Ondan sonra çok güzel mesajlar atıyorsunuz bana. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Beni çok sevdiğinizi biliyorum. Ben de sizi seviyorum fakat bütün mesajlarınıza dönemem. Bütün mesajlarınıza dönemiyorum. Benim de işim gücüm var. Benim de hayatım var. Ben 7/24 bilgisayar başında durmuyorum. O yüzden bana kalkıp trip mirip atmayın. Size bir trip atarım. Vallahi hayatınız şaşar. O yüzden her mesaja dönemiyorum. Bunun için kusura bakmayın. Ama sizi sevdiğimi bilin. Sonra bugün bana çok ağır ithamda bulundular. Çok üzüldüm. Dünyam yıkıldı. İnis başkasıyla öpüştüğü zaman bu kadar üzülmemiştim. Bana demişler ki GTA sahte. Allah'ım bir yürüyün gidin ya. Sizsiniz sahte. Benim GTA'm sahte mahte değil. O diyen arkadaşa şunu değil de onu ben kendime saklıyorum. Bu şey Los Santos haritası. Kendisi bana ulaşsın. Adresini göndersin. Şunları falan da göstermiyorum. Social Club numaraları falan filan. Kodlar. Bir dakika bulamadım ya. Hay lanet olsun. Kendisi bana ulaşırsa sanayide, yan sanayide yaptırdım. 4. Bornova 4. sanayide yaptırdım.
Şu haritayı kendisine göndermek istiyorum. Ya korsana karşıyım. Tabii ki karşıyım. Elimden geldiğince oyunlarımı almaya, ya parasını verip almaya çalışıyorum. Fakat bizim ülkede sağ olsun korsana karşıyım ama bir birim oyuna 2.2 birim vermeye daha çok karşıyım. O yüzden elimden, ya her oyunumu orijinal tabii ki alamıyorum. Elimden geldiğince oyunları orijinal almaya çalışıyorum. Fakat her oyunum orijinal değil. Ama lütfen ithamda bulunmadan önce empati bir şey yapın. Ne yapıyorsanız yapın ama bu konuda çok kırgınım. Çok mazbutum. Olmadı bu laf. Oyunlara değinelim. GTA 5'e başladık sonunda. Bully çekiyorduk zaten. Şunu da topluyorum aynı anda ama. Ah, yeter. GTA 5'e başladık sonunda. Online gelecek mi diye soruyorsunuz. Online gelebilir ama tek başıma oynadığım için yani çok oynarım, çekerim, zevkli anlar olursa yeterli süre 10 dakika 20 dakika falan bana doyamadığınız için 10 dakika 20 dakika bir şey olursa onu çeker koyarım. Normal hikaye devam edeceğiz. Hikayenin hepsini de çekeceğime söz vermeyeyim. Watch Dogs'a kadar çekeceğim GTA'yı. Ayın 29'unda Daylight var. Korku oyunu. İlk defa korku oyunu oynayacağım. Hep birlikte çok korkacağız. Onu bekleyin. Daylight tabii her gün Daylight de çekmeyeceğim. Her gün GTA da çekmeyeceğim. Bir gün GTA, bir gün Bully, bir gün Daylight. Olmadı bir günde 2 video, 3 video. Bundan sonra artık hedefime ulaştığım için, 1000 abone hedefime ulaştığım için her gün 2'şer 3'er video koyabilirim. Kullandığım programı sormuşsunuz. Ben oyun çekerken Open Broadcast Software kullanıyorum. Mükemmel bir program. Linkini veririm açıklamada. Ücretsiz bir program. Yanında Audacity kullanıyorum ses kaydı için. O da zaten aynı firmanın sanırım, bilmiyorum. O da ücretsiz. O da çok güzel bir program. Açıklamada linklerini vereceğim programların. Edit için de Sony Vegas Pro kullanıyorum. Thumbnail'leri hazırlamak için de Photoshop CS6 sanırım. Adobe Photoshop CS6. Onu kullanıyorum. Başka program kaldı mı? Bakayım hemen şuradan masa üstümden bakayım. Başka programım kaldı mı? Kalmamış. PlayStation'dan kayıt için aldığım alet de Elgato Capture HD Capture HD değil. <laughs> Şaşırdım. Yani Elgato diye aratırsanız zaten bulursunuz. HD Capture Device. Evet, tam adı bu. Onun da linkini veririm. Yaşımı soranlar var. Yaşım 29. Böyle bebek yüzlü. <laughs> Güzel olduğuma bakmayın. Çömez gibi göründüğüme bakmayın. Yaşım 29. Koskoca dana gibi adamım. Çok kartım. Yolu yarıladım. Yakında giderim. Çekilişi yapacağız. Çekilişi bekleyin. Sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum tabii ki. Çekilişe çok az kaldı. Hepinize tekrardan merhaba. Neden tekrardan merhaba diyorum? Şu masanın üstünde gördüğünüz kağıtları isminizi tek tek yazdım. Uğraşmadım. Deli miyim? Evet deliyim. Neden? Hile orada olmasın. Aramızda küslük, dargınlık olmasın diye isminizi tek tek yazdım. Şimdi yakın zoom giriyoruz. İsimlerinizi burada görebilirsiniz. Birazdan elimde göreceğiniz, gördüğünüz gibi evet hiç üşenmedim. Renk ve yazı farkı var. <laughs> Özge yardımcı oluyorsa ben tek başıma buna kafayı yerdim. Elimde görmüş olduğunuz bildiğiniz poşet. <laughs> İki taraflı değil. Şimdi isimlerinizi hiç katlamadan direkt bunun içine dolduracağım.
Şöyle koyayım. İçine karıştırıp artık 3 kişiyi çekeceğim. Özge'ye sordum çeker misin diye. Çekmek istemedi. Herhalde çıkınca ona küsmeyin diye çıkmazsanız çekmek istemedi kendisi. Ben şimdi isimlerinizi bir bir koyuyorum buraya. Fotoğraf çekmeyi unuttuk. Keşke fotoğraf çekseydik. Facebook'a koyardık. Hatta hepinizi bir bir teklerdim. Yok artık. Zaten yeterince deliliğimi yaptım ben. Hiç üşenmedim. İşte sizi bu kadar seviyorum. Adınızı bir bir uğraştım. Yarım saattir, saat 6'da bitti. Şu an saatlerimiz 6.30. İsimlerinizi hiç üşenmeden bir bir çektim. Heyecanlısınızdır herhalde. Neden? Çünkü mükemmel, tatlı, süper yakışıklı, inanılmaz seksi oyuncuların kralı Eren abinizden tişört alacaksınız. Evet. İsimlerinizi poşete doldurdum gördüğünüz gibi. <laughs> Çok şey hissettim kendimi. Mehmet Ali Erbil gibi hissettim. Şimdi karıştırıyorum. Hazır mısınız? İsimleri şu an karıştırıyorum. Hatta az önce bir süre karıştırayım. İsimlerinizi katlamadığım için katlamak istemedim. Bunu iyice karıştırmam gerek. Ve <laughs> birinci talihlimizi çekiyorum. Birinci talihlimiz Cemal Başbuğ. Hey. Sıra ikinci talihlimizde. Yanında, tişörtlerin yanında isimlerinizi de göndereceğim. İsimlerinizi yazdım, kağıtları da göndereceğim. Ve sıra ikinci talihlimizde. İkinci talihlimiz Kubilay Gençcan. Ha doğru, göstereyim, onları da göstereyim. Bu ilk talihlimiz Cemal Başbuğ. Kendisi arkamızda görünüyor mu bilmiyorum. Tişörtümüzü kazandı. İkinci talihlimiz Kubilay Gençcan. Ve son talihlimiz, üçüncü ve son talihlimiz. Bunu biraz <laughs> heyecan katayım. Çekiyorum. Çektim. Cücün cün cücün. Üçüncü ve son talihlimiz de Semih Yılmaz. Buradan hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Şeylerimizi çektik. Kazanamayanlar üzülmesin. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan teşekkür ederim katıldığınız için. Tişörtlerimiz tekrar göstereyim. Medium boyda, tek boy yaptırdım. Tek boy bastırdım. Bana mesajla ulaşırsanız kazananlar adres bilgileri için bana mesaj atmayı unutmayın. Oradan adres bilgilerinizi alıp en yakın zamanda kargoyla adresinize göndereceğim. Çekilişimiz sonuçlandı. Tekrar söylüyorum, isimleri Cemal Başbuğ, Kubilay Gençcan ve Semih Yılmaz. Bana özel mesajla ulaşırsanız Facebook TeasyCat Facebook sayfasından Butters delirdi, dışarıda çok fena yağmur var. Ulaşırsanız bana adres bilgileriniz için en kısa zamanda kargoya vereceğim. Kazanamayanlar da üzülmesin. Gün gelir, yarın bir gün tekrardan başlarım.
Hepinizi çünkü tekrardan başlarım diyorum. Ne diyorum ben? Tekrardan çekiliş yaparız. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Umarım yani benden bir şeyler kazanmanızı isterim. Videolarımı beğendiyseniz benden bugünlük bu kadar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin, yorum bırakın. Facebook'tan beğenin, Twitter'dan da takip edin. GTA ile devam edeceğiz. Bülten var diye oyun yok sanmayın. GTA gelecek bugün. Benden bugünlük bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.